iki bin yirmi bire iki ay kaldı. Ama hala iki bin on dokuzun destekleri ödenmedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, iki bin yirmi bir yılına iki ay kalmasına rağmen üreticilere iki bin on dokuz yılının desteklerinin hala ödenmediğini söyledi.
iki bin yirmi bire iki ay kaldı. Ama hala iki bin on dokuzun destekleri ödenmedi. Yanımızda bir çiftçimiz var. Hayvan bakıyor. Küçükbaş hayvanları var. Büyükbaş hayvanları var. Yemlerin pahalılığından şikayet ediyor. Destekleri zamanında alamadığından şikayet ediyor. iki bin on dokuzun buzağı destekleri örneğin alınmadı.
Milletvekili Gaytancıoğlu, çiftçinin hak ettiği desteği zamanında alamadığını söyleyerek, çiftçi bu şartlarda nasıl üretim yapacak? iki bin on dokuz yılına ait buzağı desteği, sertifikalı tohumluk destekleri hala ödenmedi. Bu şartlarda çiftçilerden üretim bekliyorlar dedi.
Ne kadar alacağım var?
İki buçuk T L.
iki bin beş yüz lira alacağı var. Hani gecikmiş adalet, adalet değil ya. İşte geciken desteklemeler de zamanında ödenmeyince çiftçimiz mağdur oluyor. Üreticiye sertifikalı tohumluk ek diyorlar. Tohumluk desteklemesi vereceğiz diyorlar. Ama hala iki bin on dokuzun tohumluk destekleri ödenmedi. Üreticiye ürününü lisanslı depoya dök, sana lisanslı depo yardımı yapacağız diyorlar. Ama hala iki bin on dokuzun lisanslı depo yardımlarını, desteklerini vermediler. Üreticimiz zaten süt satıyor, yeme yetişemiyor. Yetişemiyorsun.
Yetişemiyoruz.
Evet, biz bakanlığı göreve çağırıyoruz. Bir an önce çiftçinin iki bin on dokuz yılına ait desteklemelerini ödeyin.